Mısır piramitleri, antik dünyanın en büyük yapılarından biridir. Her biri binlerce yıl önce inşa edilmiştir. Ama nasıl yapıldıkları hala bir sır. İnşaat teknikleri konusunda birçok teori var. Bazıları dev taş blokların rampalarla taşındığını öne sürüyor. Diğerleri ise iş gücünün nasıl organize edildiğini merak ediyor. En ünlü piramit, Giza'daki Büyük Piramit'tir. Bu yapı tam yüz kırk altı metre yüksekliğindedir. İçinde gizli odalar ve geçitler bulunuyor. Arkeologlar bu odaların ne amaçla yapıldığını çözmeye çalışıyor. Piramitlerin içindeki hazine ve mumyalar Mısır'ın zengin geçmişini gözler önüne seriyor. Ancak bu yapılar sadece mezar değil, aynı zamanda birer mühendislik harikasıdır. Her yıl milyonlarca turist bu muazzam yapıları görmek için Mısır'a akın ediyor. Peki Mısır piramitlerinin ardındaki sırlar ne? Daha fazlasını keşfetmek için heyecan verici bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Bu antik yapılar tarih boyunca insanları büyülemeye devam ediyor. Siz Mısır piramitleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda konuşalım.